Çılgın, ne yapacağız şimdi? Zengin kendine gel, zengin. Çılgın, bir şeyler düşünmemiz lazım. Zengine bir şey oldu. Herobrine saldırmış olabilir. Ne yapacağız?
Bilmiyorum hırsız.
Çılgın sen burada dur. Ben etrafa bakayım. Fakiri arayayım etrafta.
Tamam hırsız, hızlı ol. Korkmaya başladım.
Tamam çılgın. Fakir! Fakir neredesin? Herobrine! Çabuk fakiri serbest bırak! Çık onun içinden! Fakir! Neredesin? Lütfen çık ortaya fakir! Yok. Çılgın, fakir hiçbir yerde yok ya.
Hırsız, zengin korkudan bayılmış olabilir. Yüzünü tokatlayalım, belki ayılır. Zengin uyan! Zengin! Zengin uyan uyan!
Of başım. Ah. Nerede o?
Kim nerede zengin?
Fakir nerede? Görmediniz mi fakiri? Fakir çok kötü durumda. Gözleri bembeyaz. Ne oluyor anlamıyorum.
Zengin, fakirin içine Herobrine kaçmış. Ben daha önceden bunu yaşamıştım, biliyorum.
Herobrine mı kaçmış? Tabii ya. Bana az önce şey dedi. Alaaddin ve Eren'in intikamını almaya geldim dedi. Biz fakirle beraber Eren ve Alaaddin'i öldürmüştük. Eren Herobrine'dı. Alaaddin yüzünden. Eren ve Alaaddin'in intikamını almaya gelmiş Herobrine. Ne yapacağız şimdi? Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Zengin, bak Herobrine çok tehlikeli birisi. O yüzden bu evi terk etmemiz lazım.
Hayır olmaz. Olmaz. Fakiri kurtarmamız lazım. O benim kardeşim. Fakiri burada bırakamam.
Sanırım doğru söylüyorsun zengin. Fakiri burada bırakamayız. Ama nasıl yapacağız bunu hiç bilmiyorum.
Bakın burası tehlikeli. Buradan çıkalım. Dışarıda konuşuruz. Gelin takip edin beni.
Tamam zengin, hadi gidelim.
Gelin hadi gidiyoruz çabuk. Burası çok tehlikeli. Çıkalım şu evden. Sabah da olmuş. Çabuk hızlı olun çabuk.
Zengin, bu evin kapısı neden kırık?
Hırsız, ben kırdım kapıyı. Kapılar kilitliydi. Herobrine beni buraya hapsetmişti. Neyse gelin çabuk. Bir plan yapmamız lazım. Ne yapacağız şimdi? Fakiri kurtarmamız lazım.
Zengin, bence tekrardan eve girelim ve fakiri bulmaya çalışalım. Belki bir şeyler yapabiliriz. Fakiri bulduktan sonra onunla konuşmaya çalışalım.
Evet hırsız, doğru söylüyor olabilirsin. Ben birkaç kere fakirle konuştum. Ama sesi böyle bir değişik geliyordu.
Evet zengin, o ses Herobrine'in sesi, fakirin sesi değil.
Tamam o zaman, hadi gelin içeri. Fakiri aramaya gidiyoruz. Gelin, dikkatli olmamız lazım. Ben çok korkuyorum. Fakir kardeşim, neredesin?
Fakir! Dün geceden beri fakir bana ben fakir değilim, ben fakir değilim deyip duruyor. Ne yapacağımı şaşırdım. En son sizi aradım. İyi ki de aramışım. Geldiniz. Çok korktum dün gece, çok.
Zengin, merak etme, fakiri kurtaracağız. Hadi aramaya devam edelim.
Tamam hırsız. Hadi gel. Fakir kardeşim neredesin? Hı? Fakir? Hırsız burada. Fakir. Gözleri düzelmiş.
Aha, ne oldu bana ya?
Fakir kardeşim. Fakir. Uyan kardeşim, buradayız. Merak etme, iyisin. Fakir kardeşim.
Of! Kafamın içinde sesler yankılanıyor. Ben fakir değilim, ben fakir değilim diye. Abi ne oldu bana ya? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Fakir, bu sensin. Fakir kardeşim. Sonunda düzeldin.
Abi bana ne olmuştu ki? Nasıl düzeldim yani?
Fakir, dün geceden beri gözlerim bembeyazdı. Ben fakir değilim, ben fakir değilim diye beni korkutup durdun. Sonunda düzeldi fakir.
Abi kendimi çok yorgun hissediyorum. Bana ne oldu ya böyle? Neden böyleyim?
Fakir kardeşim, sana nedenini söyleyeceğim ama korkma, tamam mı?
Söyle abi söyle.
Kardeşim, senin içine Herobrine girdi.
Ne? Herobrine mı girdi? Nasıl yani?
Kardeşim bak, hatırlarsan biz Alaaddin'i ve Eren'i öldürmüştük. Alaaddin'i bir kupanın içine hapsedip lavlara atmıştık. Eren'i ise T N T ile patlayan evde yalnız bırakmıştık. Ve Eren ölmüştü, hatırladın mı?
Evet abi hatırladım.
İşte Herobrine intikamı almak için geri dönmüş. İntikamını almak için senin bedenine girmiş kardeşim. Neyse ki artık çıktı. Bıraktı seni.
Zengin. O kadar emin olma zengin.
Ne? Nasıl yani hırsız? Anlamadım.
Zengin. Herobrine sabahları bedeni terk eder. Ama akşam olunca tekrardan bedenin içine geri döner. Şu anda sabah olduğu için fakirin bedenini terk etti. Ama akşam olunca tekrardan fakirin bedenine geri dönecek.
Nasıl yani? Akşam olunca tekrardan geri mi dönecek Herobrine?
Evet zengin, aynen öyle.
O zaman fakiri bir yere kapatalım. Orada bırakalım. Bize zarar vermeye çalışırsa zarar veremez hem.
Zengin, unuttuğum bir şey var. Herobrine istediği yere ışınlanabilir ve özel güçleri var.
Doğru. Eğer ki fakiri bir yere kapatsak bile ışınlanarak gidebilir. Ne yapacağız şimdi hırsız? Bir şey söyle.
Fakir, kardeşim korkma sakın. Herobrine bir daha senin bedenine giremeyecek, anladın mı beni?
Şimdi akşam olunca Herobrine yine geri mi dönecek? Yani benim bedenime girecek mi? Olamaz ya. Abi ne olursunuz yardım edin bana. Akşam olmasına az kaldı, şuna baksana. Hava kararacak az sonra. Ne yapacağız şimdi? Bir şey düşünmemiz lazım.
Fakir korkma dostum. Asla seni yarı yolda bırakmayacağız. Sana yardım edeceğiz. Zengin, bak ben birisini biliyorum. Uzun yıllardır Herobrine'la savaşmış birisi.
Kim bu hırsız? Kim bu?
Zengin, eğer ki bu dediğim kişiyi bulabilirsek fakiri Herobrine'dan kurtarabilir. Bunu başarabilir.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
O kadar kolay değil zengin. Onu bulmak o kadar kolay değil.
Hırsız sen ne diyorsun? Kim bu bahsettiğin kişi? Kim?
Bahsettiğim kişi bir büyücü.
Büyücü mü? Nasıl yani? Bir büyücü mü kurtaracak fakiri?
Evet zengin, aynen öyle. Fakir, sen de kabul edersen seni bu adamın yanına götüreceğim. O adam seni kurtarabilir. Kabul ediyor musun fakir?
Kabul ediyorum. Şu Herobrine'den kurtulayım da başka bir şey istemiyorum. Lütfen bana yardım edin.
Tamam, akşam olmasına az kaldı. Hava iyice karardı. Akşam olmadan bu büyücünün yanına gidelim ki Herobrine senin bedenine tekrardan girmeden bu büyücü sana yardım etsin.
Tamam olur. Hadi gidelim. Akşam olmasına az kaldı. Bir saatten daha az var.
Tamam, takip edin beni, hadi gidiyoruz. Yukarıdaki kapı kilitli, bu kapıdan çıkacağız. Gelin çabuk. Hadi hızlı olun. Zengin, helikopter nerede? Helikopteri nereye koydun?
Hırsız, evden kaçmak için helikoptere doğru koştum. Ama Herobrine helikopteri yok etti. Şu anda helikopter nerede bilmiyorum.
Olamaz. Oraya nasıl gideceğiz şimdi?
Bilmiyorum hırsız. Uzak mı ki çok?
Evet, bayağı uzak. Mecbur yayan gitmek zorundayız. Ama yayan gidersek de yetişemeyiz. Fakirin içine Herobrine tekrardan girer. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum hırsız. Bilmiyorum. Arabaları mı kullansak acaba?
Hayır, arabalarla gidemeyiz. Çünkü bir su engeli var. Deniz. Denizden de geçmemiz lazım. Arabayla denizden geçemeyiz.
Ne yapacağız o zaman şimdi?
Hırsız.
Ne oldu çılgın?
Acaba şu yandaki evlerden bir helikopter mi çalsak? Sonuçta kötü bir amacımız yok. Fakire yardım etmek için.
Çılgın bilmiyorum. Ben artık hırsızlık yapmayacağıma dair söz vermiştim.
Hırsız ama fakirin hayatı söz konusu. O yüzden helikopter çalmamız lazım bir yerden.
Sanırım doğru söylüyorsun çılgın. Evet, bunu yapacağım. Tamam. Gelin benimle. Şu yandaki evlerden helikopter çalacağım. Çabuk hızlı olun. Akşam olmak üzere. Hava kararıyor. Hadi koşun gidiyoruz.
Çıkalım şu evden ve fakiri kurtaralım.
Kurtulamayacaksınız. Hepinizi yok edeceğim. İşinizi bitireceğim. Zengin ve fakir, intikamım acı olacak.
Evet, sonunda kapıyı kırdık. Bu bize çok zaman kaybettirdi. Hadi hızlı olun, gidiyoruz. İşte orada bir helikopter var. Gelin. Olamaz. Güneş batıyor. Çabuk hızlı olun, çabuk. Şu helikopteri hemen çalmam lazım. Tamam, siz burada bekleyin. Sakın ses çıkartmayın. Ben hemen çalıp gideceğiz, tamam mı? Fakir merak etme, yetiştireceğim seni koçum.
Hırsız korkmaya başladım. Hızlı ol. Akşam oldu, şuna baksana. Çabuk hırsız, çal şunu artık.
Tamam, burada bekleyin, sessiz olun. Şu helikopteri alayım şuradan. Çabuk. Hırsızlık yapmayacağıma söz vermiştim ama buna mecburum.
Olamaz. Bana bir şeyler oluyor. Yardım Bir şeyler
Yardım edin. Neler oluyor bana? Fakir dayan kardeşim, az kaldı. Dayan lütfen, bırakma kendini.
Yardım et.
Tabi.
Aa, hayır.
Fakir. Ben fakir değilim.